Herkese merhaba arkadaşlar. Haz veren Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok şahane bir brownie kek tarifi vereceğim. Şu şekilde gerçekten mükemmel, birebir ölçü. Mutlaka deneyeceğinizden eminim. Dilerseniz şimdi malzemelerimizi sayalım. Şöyle 3 adet yumurtamı çırpma kabıma boşaltıyorum. Üzerine bir bardak toz şeker. Bunları iyice çırpacağım şimdi. En az 5 dakika çırpmam gerekiyor ki köpük köpük olsun, içinde şeker kaybolsun. Yumurtamızı iyice çırptım. Yumurtayla toz şekeri. Şimdi üzerine bir bardaktan 2 parmak neredeyse eksik sıvı yağ ekliyorum. Bir bardak süt. Bunları da hafif karıştıracağım şimdi. Üzerine 2 kaşık kakao ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı. Kakaoyla beraber de biraz karıştırayım. İyice yedireyim. Evet, şimdi artık unumuzu ekleyebiliriz. Şöyle öncelikle bir bardak un ekleyeceğim. Üzerine 2 paket kabartma tozu. Karıştıracağım şimdi. Evet, şu şekilde bir yarım bardak daha un ekliyorum. Evet, bu kek hamurumuza sadece 1,5 bardak un koydum.
Eğer ki bunu kakaosuz yapmak isterseniz 2 bardak un koymanız gerekiyor. Çünkü kakao da aynı un görevini görüyor. Evet, kek hamurum hazır. Evet, şimdi ben kek kalıbımın içerisini margarinle iyice yağladım. Şöyle elimle sürdüm. Şimdi ben içini şu şekilde kavrulmuş susamla şu şekilde dökeceğim içine. Kekin altı böyle susamlı, çok güzel görünsün. Evet, şöyle zaten yapışıyor çok kolayca. Evet. Şu şekilde her tarafına susam döktük. Şimdi içine kek hamurumu dökeceğim. Evet, kek hamurum hazır. Ben şimdi üzerine biraz da damla çikolata dökeceğim. Tam yoğun bir kakaolu, bir çikolatalı. Çok güzel bir kek olacak. Evet, şu kadarı yeterli. Fırınımı ben 180 derecede ısıttım. Şimdi kekimi içine atıp ayarını 150 derece alacağım. 35-40 dakika içerisinde pişecektir. Evet, kekimiz pişti, hazır. Şimdi servis tabağıma alacağım. Şu şekilde ters çevireceğim. Sıcak alamıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten harika bir kek oldu. Yumuşacık. Yani şimdi dilimlere böleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kekimi şöyle dilimlere bölüp göstermek istiyorum. Şu şekilde ve daha hala buharı çıkıyor. Çok sıcacık. Ama gerçekten harika oldu, mükemmel oldu, yumuşacık. Bakın, tam bir brownie kek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.